Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir oyun oynuyoruz. Dealers Life oynayacağız. Bakalım oyun nasıl bir oyunmuş. İlk bakış videosuyla karşınızdayım. Eğer oyunla ilgili herhangi bir geri bildirim varsa lütfen oluşturduğum bu yol haritasına bakın ve bize sosyal medyadan ulaşın demiş. Tamam, kapatalım. Evet, yeni oyun diyorum ve hemen oyunumuza başlıyoruz. Bilgimizi yüksek mi tutsak? 2 de dursun. Karizmamız 2'ye 5 olsun. Bir dakika. Şu tamam, bilgi var, karizma var, sezgi var, şans da var. Tamam, başlayalım abi ben böyle. Doldurmamı istiyor. Dur. Bilgi 3 olsun. Karizma 2 olsun. Atanabilir puan sezgi 1 olsun. Şans da 1 olsun. Ya da şans da şöyle olsun. Şans 0 yapmıyorum ya. Lan doldurduk. Ha, dur, adımı yazmamı istiyor. Tamam. Tamam, başladık abi. Evet, rehber sabah oldu, çalışma günün başlıyor. Oyunun bu aşamasında yeni bir dükkanını almak için çalışanlar ise almak veya işten kovmak, yeteneklerini arttırmak ve eşyalar üzerinde değişiklik yapmak gibi eylemlerde bulunabilirsin. Dükkanı açtıktan ertesi sabah kadar bunları bir daha yapmayacağını unutma. Ya da göstersin ya da ya unuturum falan ben. Günlük haberlere bakalım. Kiralık dükkan, tamirci iş aranıyor. Hangisine girelim bir dakika? Tamirciye mi girelim? Kiralık dükkana girelim. Ticaret, harika bir dükkan bulundu. Ama paramız yetersiz. Evet, şöyle bakıyorum. Evet, başladı. Evet, müşteriler geliyor abi. Selam dostum, adım Kemi. Temple satmam gereken bir şey var. Bence senin dükkanı iyi gider. Bakalım nasıl bir şeymiş. 2000 yılında üretilmiş gümüş bilezik, nadirlik, sıradan durum iyi. Tahmini 390 dolar. İlgilenir misin? Bakalım. Tamam, baktık zaten. Alıyor. Nadirlik, sıradan iyi.
Şimdiden söyleyeyim, 460'tan fazla uzaklaşmam. O zaman alalım abi. Vergisi. Başarıyla anlaşmayı yaptık. Selam dostum, adım Freddy Kuen. Şu değerli parçayı sevdim. Sen de kurtulmak istiyorsan belki bakalım. 2020 yılında üretilmiş kupa. Eskisi gibi Tanek ve fizik oyun yapımcıları efsanevi, çok iyi tahmini. Bakalım. Tahmini tamam. Hadi bunu da alıyorum. Tekliften pek memnun değilim ama yine de kabul ediyorum. Başarıyla anlaşmaya vardım. Tamamdır abi. Günaydın, adım William. Power eski bir parça göstermek istiyorum. Karşılığında da biraz para istiyorum tabii. Tamam. 830 dolar. Çok kötü lan, bu ne lan? Ben bunu almıyorum abi, ilgilenmiyorum. Merhaba, ben Bobby ve satmam gereken eşsiz bir parça var. Bence bir bakmak istersin. Bakalım. Yok, bunu da almıyorum. Tamam. Vay be, demek biri bu barakayı satın aldı. Memnun oldum. Ben yandaki ikinci el dükkanının sahibiyim. Daha açık konuşursak şehirdeki en iyi ikinci el dükkanıyım. Vay vay, yandaki mi? Evet, benim tam yanımda olduğunu bilmedin. Buraya ikinci el dükkanını mı açtın? Gerçekten ha, şimdiden kendine batmış bir. Göreceğiz. Şu an burada gördüğüm tek şey zavallı bir toy. Hatta şöhret ölçerimde hiç bu kadar düşük bir şöhret seviyesiyle karşılaşmamıştım. Nasıl yani? Ha, neden bahsettiğimi bile bilmiyorsun, değil mi? Bizim meslektaş nasıl önemli olan şey şöhret seviyesidir. Sana yeni paranın ve şöhretin kapısını açar. Hiç bilmiyorum. Ancak yeteneklerini arttırıp daha prestijli dükkanlara geçerek şöhret seviyeni arttırabilirsin. Gerçi bahse girerim, sen acemi bile olamazsın. Bahsi kabul ediyorum. Satılan eşyalar 1, alınan eşyalar 1, ilgilenen müşteriler 2, brüt hasılat 2050. Tamam. Evet, yine devam edelim. Evet, ikinci gün. Hafta 1, gün 2.
Selam, ismim Güli. Şu değerli parçayı çok sevdim. Satacak birini arıyorsan ben buradayım. Bakalım. İyi, ver ver. İstiyorum abi. Kapat. Günaydın, adım Georgie Maynard ve şu raftaki ürünü istiyorum. Sen de kurtulmak istiyorsan belki. Belli ki. Bakalım. Yok lan, bunu almam ben. Merhaba, nasılsın? Benim ismim Mayın Dualla ve şu değerli parçayı beğendim. Yanımda bayağı bir para var. Bakalım. 780 dolar yok. Günaydın, adım George Maynard ve şu raftaki ürünü istiyorum. Sen de kurtulmak istiyor musun belki? Belli ki. Yok abi. Merhaba, nasılsın? Benim ismim Mayım Dualla ve şu değerli parçayı beğendim. Alalım. Yok abi, kötü ya. Evet, bakalım. Sıra dışı. Durumu kötü. Kötü mal almıyorum ben. Şunu alayım bari. 780 kabul et hadi. Tamam. 660 çok az. İlgilenmiyorum abi. Günlük sitede satılan eşyalar 2, alınan eşyalar 0, ilgilenen müşteriler 2, brüt 1300, kalan 1300. Tamam abi, devam. Evet, 3. güne bakalım. Bir hafta böyle gitsin abi. 7 gün 7 gün 7 gün gideriz. Selam dostum. Benim adım Lionel. Küçük bir hazineye satmak istiyorum. Ne dersin? Bakalım. İyiyse ver abi. Bakalım. Ver lan ver. Hadi. Kim alacak? Eksi 390 anlaşmaya var. 390 anlaşmaya varmış. Yok. Almıyor. Kalan 226, 3740. Sıra dışı kötü. Tahmini ilgilenmiyorum.
Çok kötü abi, bu ne ya? Çöpten bulup getirdin. Çöpten bulup getirdin onu. Bunu alayım lan. Güzelmiş. 660. Tamam. Evet, 5. gündeyiz. Selam, adım Marty. Küçük bir hazine göstermek istiyorum. Ne dersin bakalım. Yok. Güzel, ver. Ver. 6 dolar kazandık. Evet. 6. gün. Yeni uzay geçidi filmle ilginç bir şekilde lenslere eklenmiş falan filan. İyi. Ver. Yok. Parçayı yok abi, yok. Kötü. Kötü. Kötü olmaz. Olmaz. Abi çok kötü şeyler, malzemeler getiriyorsunuz ya. Bu ne ya? Bunu almam ki. Lan adamı sonra dediğim içine hep aynı adam geliyor. Yok. Bugün de bir şey almadık. Evet, son gün bakalım. Bakalım. Abi bu ne ya? <laughs> İlgilenmiyorum. Bunu alayım abi, bu güzel. Emin olamadım mı? Neyse ya, kabul. Başarıyla evet. 4570 kalan eksi 640. Haftalık istatistikler. Satılan eşyalar 6, alınan eşyalar 4, ilgilenen müşteriler 11, brüt hasılat 4570, masraflar 1462, haftalık giderler 30.
Evet arkadaşlar, ikinci haftaya geçtik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videonun ilk bakış videosu böyle olsun istedim. Kısa değil de yani birazcık size birazcık fikir vermiştir. En azından bunu söyleyeyim. Bunun devamı gelecektir. Tabii bunu siz belirleyeceksiniz. Beğeniniz ve yorumlarınızla. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Devamı gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.